Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün 2010 senesinde sattığım Toshiba laptopa bakım yapacağız ve format atacağız. Müşterimiz 10 senenin ardından ilk defa bir bakım yapacak ve format attıracak. 10 seneye kafa tutan bir laptopu birlikte inceleyelim dedim ve güzel bir video hazırlamak istedim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar üzerindeki etikette de göreceğiniz gibi benim 2010 senesinde firmamın ismi ActiveX bilgisayardı. ActiveX bilgisayarın üzerinden yaklaşık bir 10 sene geçti ve şu an İlker Bilişim Elektronik Güvenlik Sistemleri adına faaliyet gösteriyorum. Dilerseniz hemen bilgisayarımıza geçelim. Arkadaşlar ben bütün vidalarını söktüm dediğim gibi. İlk önce bataryayı çıkartıyoruz. Buradaki gördüğünüz kapakları, CD-ROM'u yuvasından çıkartıyoruz. Şu laptopu şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi RAM kapağını çıkardık, hard disk kapağını çıkardık, CD-ROM'u çıkardık, hard diskimizi çıkartıyoruz. Arkadaşlar bundan sonrası tamamen dış kasa ve klavye. Her bilgisayarın sökümünde farklı farklı parçalar vardır arkadaşlar. O yüzden dikkatli sökerseniz eğer hiçbir mandalı kırmazsınız. Klavyenin vidalarını da sökelim arkadaşlar. Arkadaşlar 2010 senesinde bu bilgisayarı ben yaklaşık 950 TL'ye satmıştım. 2 GB RAM'li AMD çift çekirdekli bir bilgisayar arkadaşlar. Resmen zamana karşı koymuş. Bilgisayarımız hala ilk günkü gibi çalışıyor arkadaşlar. Tabi ama Windows'un güncellemeleri zamanla büyüdüğü için tabi biraz sıkıntı çıkartıyor. Bilgisayarımızı yine de yoruyor. Şu ince soketlere dikkat ederseniz arkadaşlar ön kapağın çok rahat bir şekilde çıktığını göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anakartımız, işlemci fanımız. Menteşesinde ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Menteşe yuvasında vidanın tuttuğu yer kırılmış arkadaşlar. Buna biz ufak bir tamir yapacağız. İlk önce bir bakımlarını yapalım. Daha sonra menteşesine bakacağız. Wi-Fi antenlerinin kablosunu da sökelim.
İşlemci fanını söküyoruz. Arkadaşlar bu vidaları sökerken belli bir gruplandırma ve sırayla eğer yaparsanız toplarken de aynı sıranın tersine giderken çok rahat bir şekilde vida atlamadan, bilgisayar daha önce hiç açılmadı arkadaşlar. İlk defa ben açıyorum 10 senenin sonunda. Bütün vidaları söktük. Anakartımızı şöyle alalım. Arkadaşlar anakartın arkasında power soketi bulunuyor. Bunu da yavaş yavaş çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartımız bu şekilde. Şimdi yapacağımız işlem işlemcinin soğutucu şu metalini sökeceğiz. İşlemci bunun altında arkadaşlar. Termal macununu yenileyeceğiz. Bu metali güzelce temizleyeceğiz. Anakartımızı temizleyeceğiz. Daha sonrasında toplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ses nasıl geliyor tam olarak bilmiyorum ama inşallah iyidir. Şu an kablosuz kulaklıktan konuşuyorum ses daha iyi gelsin diye ama inşallah hata etmemişimdir. Termal macunda arkadaşlar dikkat etmemiz nokta ne az ne de çok fazla. Çünkü iki türlü de termal macunun etkisi gidiyor arkadaşlar. Çok da etrafa fazla yaymadan işlemcimizin üzerine koyuyoruz. Tekrar aynı şekilde işlemcimizin termal macunu koyduktan sonra alan lazım olduğu için arkadaşlar metalini taktık. Anakartımızı bir hava tutup hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kasamızı toplamaya başlıyoruz. Üst kapağımızı da kapattık mı arkadaşlar? Bakım işlemimiz bitmiş olacak.
Üst kapağını kapatmadan önce soketlerini iyicene kontrol edelim. Yoksa dediğim gibi arkadaşlar tekrar toplamak zorunda kalabiliriz. Soketlerimizi tekrar güzelce bir kontrol edelim. Daha sonra kapağımızı yerine oturtalım arkadaşlar. Zaten sesi de duyuyorsunuz. Bu tık eden sesler mandallı yerler. Buralar yerlerine kendiliğinden oturuyor zaten. Klavyemizi de yerine takalım. Arkadaşlar şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama parmağım ucunda tırnaklı bir soket var. Bu tırnaklı soket gerçekten çok sıkıntılı bir yer. Çok dikkat etmeniz gereken noktalardan biri. Arkadaşlar yerine oturttuktan sonra şuradaki küçük tırnakları yerine oturduğumuz bu işlem tamamdır. Şu an klavyemizi de yerine koyduk arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Şimdi klavyenin de vidalarını atalım. Arkadaşlar bu arada ben kasayı temizlerken menteşesinin köşesindeki sorunu hallettim. Vidayı tutan yer tamamen kırılmış. Ben de oraya biraz daha büyük bir vidayla arkadan sağlamlaştırdım. Yani şu an menteşe sağlam bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Klavyenin üstündeki çıtayı da yerine oturtalım arkadaşlar. Zaten basit bir şekilde oturuyor ama tırnaklarına yine de dikkat edin.
Şimdi kasamızı arkadan tamamen toplayalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde söktüğümüz sırayla tekrar geri toplarsak hem vida atlamamış oluruz hem de güzel bir işçilik çıkarmış oluruz. Arkadaşlar kasayı toplamamız bitti. Bakımımızı yaptık. Bilgisayarımız sorunsuz bir şekilde şu an açıldı. Arkadaşlar bilgisayarımızın formatı da bitti. Şu an müşteriye teslim edilecek şekilde hazır. Bu tarz videoların devamı için lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.